Değerli arkadaşlar, Fuzuli'nin Su Kasidesini işlemeye devam ediyoruz. 16. beytte kalmıştık. 16. beyit okuyorum. Tinet-i pakini ruşen kılmış ehli aleme, iktida kılmış tariki Ahmed-i Muhtar'a su. Ahmed-i Muhtar Hazreti Peygamber için kullanılan bir isimdir. Tariki Ahmed-i Muhtar'ın, Peygamber Efendimizin yolu. Bugünkü Türkçe'ye çevrilmiş şeklini vereyim. Su, Hazreti Muhammed'in yoluna uymuş ve bu haliyle dünya halkına temiz yaratılışını açıkça göstermiştir. 17. Dost ger zehri mar içse olur abı hayat, hasmı su içse döner elbette zehri mare su. Anladınız burada aşağı yukarı. Fakat biraz açmakta fayda var. Onun dostu, Peygamberimizi direkt anlatıyor. Peygamberimizin dostu eğer yılan zehirini içse o zehir döner abı hayat, hayat veren suya döner. Onun hasmı da, yani onun düşmanı da su içse döner elbette zehri mare su. Buradaki gerçek manada algılarsak beyiti anlayamayız. Çünkü peygamberin dostları, düşmanları vardı. Öyle suya okuyup üflemekle içirip şifa bulsaydı birçok insan ölmezdi. Hastalıktan ölmezdi en az. Böyle bir şey yok. İşte düşmanları da su içiyor, zehir geliyordu. O zaman düşmanları da ölürdü. Böyle bir şey de olmadı. Eğer böyle bir mucizesi olsaydı Uhud'da çok sayıda Müslüman şehit olmayacaktı. Uhud Savaşı'nda, Bedir Savaşı'nda, efendim Hendek Savaşı'nda. Ama bir kısım tasavvufçu Müslüman çevrelerden böyle mucizelerle felsefi ve metafizik gerçek dışı şeylerle din anlatıyorlar, peygamber anlatıyorlar. Buna katılmak mümkün değil. Ama burada Fuzuli'nin dediği şudur.
Dostu zehrimar içiyor, yılan zehri içiyor ve abı hayata dönüyor. Dostu zaten o içirilmişti. Neyi içirildi? Bu kasideye nasıl başladı? Saçma ey göz eşkten gönlümdeki otlare su, kim bu denli tutuşan otlare kılma çaresi. Yani gönüllerdeki yanan ateş, yoksa maddi yanan ateşi, entarisi, elbisesi, paltosu yanmaya tutuşsa tabi su onu söndürür. Ama bu öyle bir su değil. Burada bahsedilen de öyle bir içki değil, öyle bir abı hayat, hayat suyu değil burada bahsedilen. Yukarıdaki birinci bölümde de anlatmıştım. Tasavvufta şu vardır, kadehten, içkiden bahseder. Ama bu manevi içkidir, manevi kadehtir. Bunlar da sözlerdir, zikirlerdir, Allah kelamıdır. Allah'ın kelamı, Allah'ın ayetlerini anmak, hatırlamak, ezberlemek, manasını düşünüp tefekkür etmek tabi insanın ruhuna şifa verir. Evet. Aslında bunu anlatıyor. Eğer bunu anlatmıyorsa ben bunu anlıyorum, yanlış anlatıyor demektir. Fuzuli de olsa kim olursa olsun. Hasmı su içse döner elbette zehri mare su. Yani burada iyi bakış yaparsak hasmının içtiği su ona zehir olabilir. Nasıl olabilir? İşte suyun temizliğini, meşruluğunu, yaratanını, gayesini bilmezse su bir noktada insandır. İnsan sudan, her şey sudan olduğuna göre böyle olabilir, böyle yorumlarız. Devam ediyorum. Haki payine yetemder ömürlerdir muttasıl, başını taştan taşa vurup gezer avare su. Çok sevdiğim bir beyittir, akıcıdır, ahenklidir. Haki payine, hak toprak, pay ayak, ayağının bastığı yere ulaşmak için durmadan başını taştan taşa vurup, bu bir deyimdir. Su geziyor, avare avare geziyor. Niçin geziyor? İşte burada bir hüsnü talil sanatı var. Hüsnü talil güzel sebebe bağlamadır. Su önünü boş bulduğu, müsait bulduğu yükseklerden aşağılara doğru akar ya.
Hani Sakarya'da öyle diyor ya, su iner yokuşlardan hep basamak basamak, benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Evet, yani su yukarıdan aşağı doğru tabiatı gereği, kanunu gereği, sünnetullah gereği, Allah'ın koyduğu ölçü gereği böyledir. Ama bunu başka bir güzel bir sebebe bağlamak edebiyatta güzel sebep, hüsnü talil diyoruz buna. Suyun akışını sevgilinin bulunduğu yere, ayağının bastığı yerlere ulaşmak gayesini gösterdi. Ömür boyu böyle akıyor. Bir başka beyte geçiyorum. Ya Habiballah, ya hayrül beşer müştakinam. Buraya kadar anlaşıldı. Çok sade. Eyle kim leb teşneler, susamış dudaklar. Teşne susamak, leb dudak. Hani türküde geçiyor ya, leblerin goncadır gonca. Yanıp diler hem vare su. Bugünkü Türkçe ile şöyle çevirebiliriz. Ey Allah'ın sevgilisi, ey insanların en hayırlısı, susamışların, susuzluktan dudağı kurumuşların yanıp daima su diledikleri gibi ben de seni özlüyorum. Özellikle bu ikinci bölümde kaside Hazreti Peygamber'i öven naat türüydü. Burada direkt Peygamber'i övdüğü beytleri okuyoruz farkındaysanız. Devam ediyorum. Sensin ol bahrı keramet kim şeb-i miracda şebnem-i feyzün yetirmiş sabit-i seyyare su. Sen o keramet denizinin ki Miraç gecesinde feyzinin çiğleri sabit yıldızlara ve gezegenlere su ulaştırmış. Bunu manevi anlamda almasak sıkıntı var ki şair de öyle demiştir. Hayal etmiştir en azından. Yine daha önce söylediğim gibi Fuzuli Batı'yı etkilemişti. Nasıl? İşte Batı'nın romantizmi, yani sınırsız hayal gücü işte Fuzuli'den almıştır. <laughs> Leyla ile Mecnun eseri onun sınırsız bir hayal gücünü kullandığı şahane bir şaheserdir. Devam ediyorum.
Çeşme-i hurşitten her dem zülal-i feyz iner, hacet olsa merkadün tecdid edin mimare su. Tecdididen mimare su. Tabi parça kelimeler çoğunlukta olduğu için anlamayabilirsiniz ama bugünkü Türkçe'ye çevirdiğimizde şöyle oluyor. Kabrini yenileyen, tamir eden mimara su lazım olsa, güneş çeşmesinden her an bol bol saf, tatlı ve güzel su iner. Güneş çeşmesinden nasıl su iniyor? <laughs> Açıklaması var kuşkusuz bunun. Güneş olmazsa su bulut olup ve yukarıdan aşağı inmez malumunuz. Teferruata girmiyorum. Şimdi naat demiştik. Sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yümnü naatinden güher olmuş Fuzuli sözleri, ebr-i nisandan dönen tek lülü şehvare su. Yümnü naatinden, seni övmenin bereketinden dolayı Fuzuli'nin sözleri tıpkı Nisan bulutundan düşüp inciye dönen su damlası gibi birer inci olmuştur. Tabi burada hak veriyoruz. Fuzuli usta bir şairdir. Ustalığına, şanına layık bir anlatımla ama daha da önemlisi anlattığı kişinin her türlü övgüye layık olduğunu insanlar arasında bunu biliyoruz. Bu da Hazreti Peygamber'dir. Hab-ı gafletten olan bidar olan da ruzi haşr, eşki hasretten döken de dide-i bidare su. Diyor ki, kıyamet günü olduğu zaman gaflet uykusundan uyanan düşkün veya aşık veya göz sana duyduğu hasretten su döktüğü zaman o mahşer günü güzel yüzünü susamış olan bana vuslat çeşmesinin su vereceğini, beni mahrum bırakmayacağını unutma. Şimdi burada söylemem gereken bir şey var. Sondan 3. beytte, 2. beytte şairin adı veya mahlası geçer. Kasidelerde, gazelde son beytte geçer. Yümnü naatinden güher olmuş Fuzuli sözleri. Kendi adı geçti.
Bir de gaflet, hab-ı gaflet, gaflet uykusu, eşki hasret, özlemin, özleyişin aşkından, tökende, Azeri Türkçesi, dökende, dide göz demektir, gözyaşları demektir sevgilinin. Evet. Son beyte geldim. Umduğum odur ki, ruzi haşr mahrum olmayayım. Herkes bunu umar tabi. <laughs> Mahşer günü mahrum kalmayalım. Neden? Allah'ın rahmetinden, şefaatinden, Allah'ın şefaatinden. Çeşmi vaslun veremen teşne-i didare su. Fuzuli şöyle söylüyor. O mahşer günü güzel yüzüne susamış olan bana vuslat çeşmesinin, yani kavuşmuş olmanın, birlikteliğin çeşmesinin su vereceğini ve beni mahrum bırakmayacağını ummaktayım. Şimdi su kasidesi olduğu için suya bağladı, suyla yola çıktı, suyla derdini anlattı, gözyaşları suydu, rakibi su oldu, su aziz oldu, temiz oldu. Peygamberin temizliğinin, peygamber alemlere nasıl rahmet olarak geldiyse, su da bütün gönüllere, bütün kurumuş, çoraklaşmış topraklara ve insanlara nasıl yeşertiyor, rahatlatıyorsa, ferahlatıyorsa, efendim burada zımnen sanki mahşer günü ondan söylemiyor ama şefaat beklentisi var. Hayır, açıkça söylemediğine göre o beklenti var da diyemeyiz. Yoksa bizden hak talep eder, sonra hesabını veremeyiz. Ama mahşer günü yüzünü görmeyi istiyor. Böylece özlemi gidermiş olacak. Daha önceki beyitte diyordu ya, destbusi arzusu ile ölürsem de sevgiliyi görme arzusundayım. Bunu gerçekleştirmeden ölürsem. İşte öyle bir ölümü varsayarak mahşerde peygamberi görmüş olmanın mutluluğunu dile getiriyor. Evet, şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.